Buna daha güzel bir ses isterdim ama ya. Ya bak şimdi ben ona vurdum. Polis arabası bana vurdu. Nasıl oldu bu iş? Ya abi sen bana niye vuruyorsun şimdi? Polis abim. Söyler misin abim sen bana niye vuruyorsun? Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir ETS 2 videosuyla da karşınızdayım. Karşınızda taksi şoförü oldum arkadaşlar bugün. Çok güzel bir mod gördüm ama bu mod biraz farklı. Bakın taksi şoförüyüz de hani böyle dip basık otogar taksi. Dip basık bir Tourneo Corner diye geçiyordu galiba. Bu aynen Ford Tourneo Corner'dı. Corner mi? Corner mi artık neyse. Onlayız. Yapımcıları TRZ Pro ve Yellow 1441. Dostlarım araç çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Fakat bu nasıl bir korna? Tır kornası koymuşlar adam ama bu arabayı da biraz farklılık olmuş. Neyse içine geçelim. İçi biraz sade kalmış arkadaşlar. Hani içinde daha güzel olmasını beklerdim. Ha, haritayı göstermedik. Haritamız arkadaşlar YKS Türkiye Map'teyiz. Mersin Antalya arası şöyle güzel bir yol var. Antalya'ya kadar gitmeyeceğim tabii. Şu kıvrık yollar geçtikten sonra müsait bir yerde ineceğiz. Mersin'den yola çıkalım o zaman arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Şöyle çalıştıralım. Ay el freni kapatacağız diye yanlışlıkla şeye bastım. Ses gidiyor biraz. Farkındayım. Biraz daha açabilir miyiz? Sesi açalım ya. Aracın sesini biraz daha duymak istiyorum. Ya bu müzik niye geliyor ikide bir ya? Ben bu arayüz müzik seviyesini hep kapatmaktan sıkıldım. Şöyle. Mersin'den yola çıkalım. Bakalım neler bizi bekliyor. ETS 2 taksi şoförü modu. Terledim ya. Kırmızıdan geçelim. Burada EDS yok zaten. Sıkıntı yok. Ölürsek de artık öleceğimiz varmış. Zamanımız gelmiştir. Aracın sesini arkadaşlar daha demin biraz denedim. Fark etmemiştim ama şu anda fark ettim. Belli bir devirden sonra gazı bırakınca geri ses gidiyor. Ta ki debriyaja basana kadar. Debriyaja basınca sıkıntı yok ama. Ama garaj... Ay ben niye böyle... Araç biraz hızlı arkadaşlar. Ya da gaza oturduğumda gidiyor. Yazılımlı taksi şoförü. Bakalım Mersin Antalya yolu nasıl? Çok ünlü bir yoldur. Çoğu zaman YouTube'da denk geliyor. Rum. Yani başka Hilmi abi de olsun falan izlemiştim geçen gün. Dedim ki bir de ben deneyeyim. Sonra ETS modda gezerken gördüm. Ha arkadaşlar, bu arada videonun açıklamasında modları indirme linkini bulabilirsiniz. İndirip kesinlikle oynayın. Hem harita linki hem de aracın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. En başta söylemeyi unuttum. Hep unutuyorum zaten en başta. Bu sefer daha yeni çıkmışken unuttuk. Olsun o kadar da ya. Ama kesinlikle indirip oynayın. Ya ben bunları geçmem lazım. Araç böyle çok sesi oturmamış gibi ya. Şimdi böyle bir taksi şoförü makaslara gire gire gider yani bence. Araç güzel. Bastı mı gidiyor yani. Bastı mı harbiden bayağı iyi gidiyor. Oo, dengeyi kaybettim. Direksiyonun biraz yamuldu arkadaşlar simidin. Ve biraz yamuk tutunca düz gidiyor. Düzeltince sola hafiften çekiyor. Bunu içini açıp yaylarını düzeltmem gerekiyor. Üşendim. Oh, tıkır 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 yollar. Bu asfalt dokusu çok güzel de. Ben niye böyle bir şey yaptım ki şimdi? Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum yani. Bir anda kendimi sola atasım geldi. Ne kadar acemi sürüyorum ya şu an. Bu yolda tır da deneyeceğim arkadaşlar. Vites 2 sanki yok gibi. Vites 1'de de bağırıyor aynı şekilde. Vites 2 alıyorum gene bağırıyor. Ses biraz oturmamış gibi. Buna daha güzel bir ses isterdim ama ya. Ya bak şimdi ben ona vurdum. Polis arabası bana vurdu. Nasıl oldu bu iş? Ya abi sen bana niye vuruyorsun şimdi? Polis abim. Söyler misin abim sen bana niye vuruyorsun? Ben şuradan şöyle Allah. 2 dakika sollamaya çıkak dedik. Neler neler oluyor. Burası biraz trafikli geçecek gibi ya. Yavaş gidelim artık. Ama bunlar da çok yavaş gidiyor ya yapay zeka buralarda. Ya ben gitmek istiyorum kardeşim, beni salın ya. Bakın. De gazı bırakır bırakmaz ses gidiyor. Bak nasıl yavaşlıyorlar ya. Bu kadar yavaşlanmaz ki burada ya. Lütfen biraz basar mısınız? Ben mi tutamıyorum arabayı? Galiba ben tutamıyorum arabayı.
Biraz trafik düşüreyim değil mi? Yoksa böyle biraz zor gideceğiz. 7 olsun. 9'da çok doldu buralar. Yolu gösteremeden 10'dan 15 dakika olacak video. Ondan sonra niye kısa video? Upload'ım çok kötü ya. Keşke şöyle upload'ım var ya arkadaşlar, böyle bir 5 falan olsaydı. Şimdi açardım yayınımı. Uf, yayında sizlerle beraber yavaş yavaş altını vurduk. Hadi bakalım yavaş yavaş giderdik, ne güzel olmaz mıydı ya? Açardım şurada bir tane tablette böyle chat ekranı şuraya. Sizlerle beraber zevkli zevkli yola devam ederdim. Mis ya. Belki bir gün upload'ım güzel olur da bu hayallerimiz gerçek olur. Oh, altını vurduk gene. Of. Kaydım. Biraz fazla hızlı gidiyordum. Ama araç da gitmeye hazır ya. Taksi şoförü, korna ettiler. Frenleme araçta gerçeğe çok yakın olmuş. Belli bir yerden sonra çok pis tutuyor. Belli bir yere kadar böyle sanki hani kademe kademe değil de az gibi bitmiş gibi biraz hani diskler. Belli bir yerden sonra koyunca ama kaydırıyor yani. Yalnız bu yollar da çok iyi değil miymiş ya? Bakın. Sürekli viraj. Bunu tersten gelelim biz. Not alalım buraya. Bir de tersten bunu kamyonla ya da otobüsle çıkalım. Otobüsle çıkılır buradan güzel aynen. Biz bunu bir otobüsle yapalım. Lan 7'ye indirdik gene trafik var. 6'ya mı indirelim, ne yapalım? Trafiği. Akın ya, biraz akın gitsin trafik ya. Abiler hadi. 6'ya çekeceğim ya. Biraz daha seri olsun. Yalnız sese bakın. Sanki şeyle gidiyorum. Tırla gidiyormuş gibiyim. Şu anda çok güzel bir eğimli yol. Ve gaza basınca da araç gidiyor. Bayağı zevk alıyorum ya. Allah. Az kaldı takla atıyordum. Polis abinin üstüne devriliyorduk. Polis abiler bizi hiç sevmiyor. Bakın gazı bırakıyorum. Araç sanki şeyde gidiyor. Ama ya. Oo, sıkıştım. Şu ETS güzel bir transporter mod yapın da transporter modda gezeyim ya. Harbiden güzel bir transporter mod istiyorum modcular. Size sesleniyorum. Belki duymazsınız ses ama.
Bura ne lan? Hangi şehire geldik la biz? Şöyle geçelim. Polis abiye makas attık. Hadi bakalım. Lan dur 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 dur. Çok zor şartlarda durdum arkadaşlar. Gerçekten. Vites 2'den 3 atıyorum sanki hiç yokmuş gibi ya. Bu bölüm biraz makaslı oldu artık. İdare edeceksiniz. Makas ata ata gidiyorum. Hii. Araç modlarını böyle çektim arkadaşlar. Dip gaz. Allah. Ya çok iyi ya. Yalnız araç var ya, yolda çok iyi yapışıyor. Bakın kamyon önde olursa böyle çok yavaş gidiyor. Hemen şöyle sollayalım. Tır modları tabii böyle çekmeyeceğim. Geçen gün bir hata yaptım. Mercedes otobüs videosu atmıştım. Orada böyle makas falan girmişim. Ne bileyim. Çekmiş bunu attım sonra. Hani her aracın kendine göre bir şey var. Mesela Scirocco burada çekersek dip gaz. Araca yakışıyor çünkü Scirocco yani. Gazlamak. Ama otobüste gazlamak pek iyi güzel değil. Simülasyon değil de yani daha çok böyle arcade oyun gibi takılmışım. Neyse bundan sonraki dikkat ederiz biraz da. Of ya keşke çarpmasaydım. Ay ay. Neler neler yapıyorum ben ya. Hayda. Vitesi 1'e aldım. Resmen girmedi. Düz devam etti gitme. Bakalım neredeyiz. Şuraya da çıkalım da sonra bitirelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Motor arızası vermeye başladı. Motor arızası geldi ama araç gitmeye devam etti. Hiçbir şekilde ses bile gitmedi. Eyvah. Ya abi ya. Ben niye böyle bir hata yapıyorum? Araç çok güzel gidiyor diye böyle sürekli sollamaya çıkasım var. Fakat kaza yapıyorum sonra yani çıkmamam lazım benim. Sollama yapamıyoruz belli. Müsait bir yerde ineceğiz, duralım sonra biz de. Aa bakın. Manav bölgesi çok güzel.
Şurada duralım. Hem yiyecek bir şeyler alırız. Part 2 yaparım belki buradan direkt. Harbiden olabilir aslında ha. Abicim bir dakika. Of kaçtım, iyi kaçtım valla. Evet arkadaşlar. Haritanın ve aracın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kesinlikle indirip oynayın. Çok güzel bir yol. Çok güzel bir araç. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.